Merhaba Akrep Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan on iki temel konuyla ilgili ikinci bölüm olacak bu. Bir de gündem konunuzu ilave ediyorum ve de sebebini. Eşiniz ya da ortak yapılan işlerle ilgili gündeminiz, değişim dönüşüm konunuz, hayatın anlamı ya da hayata bakışınız, kariyer ya da saygınlık konuları, arkadaşlar ya da yardımcı olacak kişiler ve hayalleriniz, hedefleriniz. Evet, şimdi öncelikle tabii ki içinde bulunduğunuz durum. Kılıç şövalyesi çıkmış. Şimdi belki de kırk yaş civarı ya da daha küçük bir erkek odak noktanız olabilir, gündeminiz olabilir. Belki de bu kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Aklını mantığını ön planda tutan, kibar, net tavırları olan, detaylara hakim bir kişidir. Onun haricinde tabii ki belki de istemediğiniz bir gelişme olabilir ya da bir tartışma durumu olabilir ya da bir gerginlik durumu söz konusu olabilir burada. Siz eğer duygularınıza e, odaklı olursanız burada gözünüzden kaçırdığınız çok önemli bir şey olacak diyor. O yüzden burada siz aklınızı mantığınızı ön planda tutmaya çalışın. Soğukkanlı olmaya çalışın. Sakin olun. Ve e, burada bakın e, olay nedir acaba? Bunu hemen kavramaya çalışın. E, ya da e, bir tartışma durumu söz konusuysa ne söyleniyor size acaba? Burada e, dediğim gibi yani bir önemli detay söyle, e, belirtiliyor olabilir. Size işinize çok yarayacak. Daha sonra belki de kullanabileceğiniz ya da bakış açınızı değiştirecek önemli bir detay söyleniyor olabilir. Yani siz burada moraliniz bozuluyordur, öfkeleniyorsunuzdur, kızıyorsunuzdur ya da e, alınıyorsunuzdur, kırılıyorsunuz. Bunlara odaklı olursanız eğer bir içinize kapanma gibi durum söz konusu olursa e, ya da burada hiddetlenirseniz e, e, burada işte dediğim gibi e, belki de gerilim olmaması gerekirken ya da gerilim e, istenmeyen boyutlara e, tırmanabilir burada. Yani aslında Kılıç Şövalyesi diyor ki yani siz olayı e, olması gerektiğinden çok daha fazla ciddiye alıyorsunuz. Burada rahat olmalısınız. Belki de eğer ki e, mümkünse burada biraz esprili e, olmaya çalışın diyor. E, detaylara dikkat edin diyor yine burada. Onlar kritik bir öneme sahip olabilir. Yani burada dediğim gibi kendinizi çok fazla germeyin. Ee, yani iletişim konusunda da yani mesela sadece kendi düşüncelerinize uyacak ya da sizin prensiplerinize, kurallarınıza uyacak kişiler mi olsun etrafınızda mesela? Yani bunu mu istersiniz?
O yüzden burada daha tahammüllü olmalısınız. Farklı fikirlerde olabilirsiniz mesela. Ya da istemediğiniz işte bazı durumlar yaşanıyorsa yani bunlarla ilgili olarak da biraz daha rahat olmalısınız, daha tahammüllü olmalısınız diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, işte bir çekişme, bir tartışma durumu söz konusu olabilir burada. Şimdi birbirini rakip olarak gören bir grupla ilgili de olabilir tabii ki, ya da birçok konuda anlaşamadığınız bir kişi de olabilir elbette. Yani siz burada yalnız buradaki tavrınız sizin o kişiyi ya da kişileri rakip olarak görmemek. Yani belki de bu konum itibariyle yani siz onların rakibi olma e, değilsinizdir. E, ya da aynı durumdasınızdır, aynı konumdasınızdır ama bir şekilde siz buna odaklı olmamalısınız diyor. Yani siz burada sizin tutkunuz nedir, amacınız, isteğiniz nedir? Siz buraya odaklı olmalısınız diyor. Yani onları eğer ki rakip olarak görür ve haklı olduğunuz bazı şeyler vardır. Mesela illa orada bunların altını çizerseniz ya da işte buradaki grup üyeleri genel olarak dinlemeye, anlamaya çalışmazlar mesela. Siz de bu şekilde davranırsanız, gurur kibir yaparsanız vesaire. Yani burada da yine gerilimin istenmeyen boyutlara çıkabileceğini söylüyor. Ama siz eğer bu şekilde davranmazsanız, bunların tersi bir tavır sergilerseniz, daha çok anlamaya gayret ederseniz mesela, o zaman buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Yani belki de bu konunun geçmişinde de böyle bir durum söz konusu olmuştur. Ya da ilişkili olduğu konuda diyebiliriz tabii ki. Evet, gelelim ilk karta. Burada eşiniz ya da ortak yapılan işlerle ilgili gündeminiz ve tavsiyesi. Evet, şimdi bakın burada belki de daha önce de yaptığınız bir şey, mesela bu defa yaparsınız, ortaya çıkartırsınız. Bilginizde, becerinizde, yeteneğinizde bir artış olduğunu fark edebilirsiniz. Yani burada kendi kendinizi bir takdir etme durumu söz konusu olabilir. Yani belki de büyük bir işin önemli bir kısmını tamamlamışsınızdır. Oraya kadarlık kısmıyla ilgili olarak da hani bu düşünceye sahipsinizdir. Yani oldukça özenli davranıyorsunuzdur. Tabii ki burada ortak yapılan işler dediğimiz için yani burada fiziksel bir şey de ortaya çıkartılıyor olabilir. Ama ilişkilerle ilgili olarak, eşinizle ilgili, partnerinizle ilgili olarak da hani belki de davranışlarınıza, sözlerinize çok itinalı, e, itinalı seçiyorsunuzdur e, ve bu şekilde davranıyorsunuzdur. Öyle hassas bir dönemden geçiyorsunuzdur yani. E, detaylara dikkat ederek, burada da yine detay vurgusu vardı bakın. E, ve özenli davranıyorsunuz. Hep bu şekilde böyle devam etmeniz gerekiyor yalnız diyor. Yani bu süreç tamamlanmadı daha. E, belki de önemli bir kısmı bitti ama hani bundan sonra da yine e, belki de kısa bir süre daha yine bu şekilde davranmanız gerekiyor olabilir. Ee, ve hiçbir şekilde değiştirmeyin diyor burada, yani Eğer ki fiziksel bir şeyle ilgiliyse de, ilişkilerle ilgili davranışlarınız, sözlerinizle de ilgiliyse de hiç fark etmez. Burada aynı şekilde devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Ne gevşeyin burada, ha, iyi bir yere geldik artık tamamdır demeyin yani. Aynı şekilde devam edin. Ya da daha da kendinizi sıkmayın. İşte davranışlarınıza, sözlerinize ya da bu çalışma disiplininizi daha da arttırarak kendinizi yormayın burada. Aynı şekilde şu ana kadar ne şekilde buraya kadar getirdiyseniz bu şekilde de bir süre daha devam edeceksiniz diyor. Ama çoğu gitti, azı kaldı yani. Ve sonucunda da bakın siz biraz kendinizi sıkılmış, bunalmış ve yorulmuş, yorgun hissediyor olabilirsiniz bu noktada ama bu olması gereken diyor. Siz olması gerekeni yapıyorsunuz. Bu bilinçle hareket edin. Ve eninde sonunda bu bitecek, bu gergin ya da sizi yoran bu süreç bitecek ve sonunda siz rahatlayacaksınız, mutlu olacaksınız. Partnerinizi de aynı şekilde mutlu edeceksiniz. O yüzden ona odaklı olun diyor. Evet, gelelim ikinci karta. Burada değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görelim. Evet, kılıç dörtlüsü. İşte belki de bu gündeminizin yansıması olabilir burada. Olmasını istediğiniz bir şey olmaz ya da olmasını dediğiniz şey başınıza gelir ya da bir şey yapmak zorunda kalırsınız ya da yapmak istediğiniz bir şeyi yapamazsınız mesela. Böyle olanla e, olması istenen şeylerin böyle çelişkili e, durumları. Biri bizim biraz canımızı sıkmıştır, kalbimizi kırmıştır, sinirimizi bozmuş olabilir. Ondan sonra artık bir değerlendirmeye almışızdır kendimizi. Burada tabii ki hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak kendimizi iyi hissetme gayreti içerisinde toparlanmaya çalışıyoruzdur. Ama bir yandan da değerlendiriyoruzdur yani durumu. Aklımızı mantığımızı kullanarak ya da biz ben ne istiyorum ya da ne istemiyorum şeklinde bir değerlendirme yapıyoruzdur. Burada bakın tek başınıza bu değerlendirmeyi yapın diyor. Başkalarıyla paylaşmayın. Çünkü can sıkıntınızı arttırabilirler. Ya da kafa karışıklığınızı arttırabilirler. Bir faydası olmaz diyor yani. Bir neticeye varana kadar bu değerlendirmeyi kendi kendinize yapmalısınız. Burada bir sonuca varacaksınız yalnız diyor. Yani burada ya bakış açınız değişecek, aynı konuda devam edeceksiniz ya da aynı kişiyle ya da yönünüz değişebilir. Yani bu sonuca varana kadar siz bu değerlendirmeyi kendi kendinize yapmalısınız. Yani burada zaten yani kartın zaten direkt mesajı değişim dönüşümle ilgili. Yani burada ya bakış açınız değişmiş, dönüşmüş olacak ya da yönünüz değişmiş olacak. Yani bu neticenin bu neti, bu bu şekilde neticelenecek yani. Evet, gelelim e, üçüncü karta. Burada da hayatın anlamı demiştik ya da hayata bakışınız diyebiliriz. Yani bu şekilde davranırsanız daha mutlu, daha başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Daha kolay olabilir e, netice almanız diyebiliriz.
Evet, değnek ikilisi çıkmış. Şimdi bu bir karar verme durumu. E, ikilemde kalma e, mevzularında belki de. E, şimdi siz e, hemen karar vermek zorunda hissediyor olabilirsiniz e, genelde. Ama diyor ki mesela e, burada sizin zamanınız var. Eğer bir ikilemde kaldıysanız, hani burada neyi seçsem olmayacak e, gibi bir durum söz konusu olabilir yani. Hani iki seçenekten birini yapacaksınız ama e, dediğim gibi yani hangisini seçseniz de içinize sinmeyecek, yani öyle bir durum söz konusu olabilir. Ama burada işte yani sizin vaktiniz var, biraz düşünüp değerlendirebilirsiniz. Olasılıkları gözden geçirin diyor. Bir köşeye çekilin. Olasılıkları gözden geçirin. Neler olabilir? Ben bunlara razı mıyım? E, şeklinde bu değerlendirmeyi yapın. E, ondan sonra da bakın e, burada tabii e, isteklerinizle ya da duygularınızla aklınızı mantığınızla dengeli bir pozisyona getirir, getirebilmelisiniz. Yani bu şekilde olursa doğru kararı verebileceksiniz diyor değnek ikilisi. Yani ne aklınız mantığınızın söylediğini ne de isteklerinizin söylediğini ön plana atmayın. Sakinleşmeniz gerekiyor yani burada. Objektif olmanız gerekiyor aynı zamanda ve risk alabilirsiniz diyor. Yani sizi korkutan seçenek hangisi ise yine de onu seçebilirsiniz diyor yine değnek ikilisi. İşte belki de bakın yani bu konularda karar verme mevzularında yine belki de yani bugünlerde en azından hani bu şekilde davranırsanız hani daha kendinize olan güveniniz artabilir ya da kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz ya da daha iyi sonuçlar alabilirsiniz diyebiliriz. Evet, gelelim dördüncü karta. Burada da kariyeriniz ya da saygınlık demiştik. Bu konulardaki gündeminiz, yani bu şekilde davranırsanız çevrendeki, çevrenizdeki kişilerin takdirini kazanabilirsiniz ya da onların dikkatini çekebilirsiniz vesaire. Ee, o şekilde değerlendireceğiz. Evet, şimdi kılıç beşlisi. Şimdi hayal kırıklığının kartıdır diyebiliriz. Bir mücadele var burada, yine aynı şekilde bakın değnek beşlisinde olduğu gibi burada da bir mücadele durumu söz konusu. Fakat burada bir kazanan bir kaybeden varmış gibi de gözüküyor. Fakat e, ilişkilerde, bu duygusal ilişkilerle de ilgili olabilir, diğer ilişkilerle de ilgili olabilir. Yani bir kazananın bir kaybedenin olmasının önemi olmadığını, hani bu temelden uzaklaşın diyor bir kere. Yani rekabetçi bir e, yönünüz varsa sizin, e, yani burada e, diyelim ki bu mücadeleyi ben kazandım şeklinde hissediyorsanız mesela, yani burada rekabetçi olabilirsiniz biraz. O yüzden bu yönünüzü törpüleyin diyor. Yani bu şekilde olursa siz daha çok çevrenizdeki kişilerden takdir görecek olabilirsiniz. Bu bekleniyor olabilir sizden özellikle bugünlerde. Ya da mesela kaybettim diye düşünüyorsanız yine aynı şekilde, ama yine de burada neden kaybettiğinizi de bir düşünün, değerlendirin diyor.
Yani belki burada farklı bir yol seçmelisiniz, farklı bir strateji, başka sözler, başka davranışlar sergilemelisiniz belki de. Bunun üzerinde durun, buna biraz kafa yorun diyor. Ya da mesela burada yine çok değişik, karışık mesajları olduğu için bitmiyor bu <laughs> kılıç beşlisini yorumlamak. Şimdi burada tabii ki hayal kırıklığı demişim, mesela bir beklentiniz var diyelim ki size adım atmasıyla ilgili olarak ya da girişimde bulunmasıyla ilgili olarak ya da yapmasını istediğiniz bir şey var. Bunu bekliyorsunuz ama yapmadı diyelim ki. Burada siz bunu düşünmelisiniz. Belki de geçmişte konuşulmuştur bu konu ve hatta sizin haklı olduğunuzu söylemişlerdir orada vesaire. Yani orada siz kazanan pozisyondasınızdır zaten. Hani ondan dolayı da bu beklenti içerisinde olduğunuz kişi e, o yüzden sizin karşınıza çıkmamış olabilir. E, Ya da bir isteğiniz var, e, bundan kaynaklı bir üzüntü yaşıyorsunuz. Yani bir isteğiniz var, bunu söylediniz, gerçekleştirmedi. Hatta burada biraz baskı da yapmış olabilirsiniz. Buna rağmen gerçekleşmedi. Bu da olabilir. Yani bu konularda da biraz anlayışlı olmalısınız. Siz biraz hassas, aşırı duygusal bir kişi olabilirsiniz ama hani bu yönünüz size de zarar veriyor, ilişkilerinize de zarar veriyor. Daha kalın bir kabuk geliştirmelisiniz ya da şahsi algılamamalısınız. Belki de siz bu beklentinizin, isteğinizin olduğu kişilerin gözünde, onların nazarında en sevilen, en önem verilen kişi de olabilirsiniz. Ama başka öncelikleri de olabilir bu kişilerin. Ondan dolayı biraz daha az duygusal olursanız sizin için çok daha iyi olur diyor. Evet, gelelim diğer kartımıza. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz ve de tavsiyesi. Değnek Prensi çıkmış. Bakın belki de bir planınız var ve kendinizi de biraz tedirgin hisset, e, e, hissettiğiniz, tedirgin hissettiğiniz e, bir planınız, yapmak zorunda olduğunuz belki de bir şey var. E, burada temelde tabii ki istediğiniz e, şey, bunu yapmak istemediğiniz gibi bir durum söz konusu değil ama ay belki de geç, hiç buna benzer bir şey yapmamışsınızdır ya da hiç böyle bir şey yapmamışsınızdır mesela. E, o da olabilir ama Değnek Prensi diyor ki yapın. Yani bu planlanan şey her neyse, yapmak istediğiniz her şey her neyse e, bunu yapın çünkü sonuçları gayet güzel olacak, keyif alacaksınız, rahatlayacaksınız diyor burada. Ya da mesela burada tabii ki bir saraylı kart çıktığı için belki de bu kişi de sizin odak noktanız olabilir, bir iletişiminiz, paylaşımınız da olabilir. yirmi yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal, e, bir kişidir. Girişimci, özgürlüğüne düşkün bir kişidir. Onun haricinde bakın sizin oldukça büyük bir potansiyeliniz olduğunu söylüyor. Hangi konuda? Size hizmet edilmesi ya da isteklerinizin gerçekleştirilmesiyle ilgili büyük bir de, potansiyeliniz var sizin ama bugün değil. Bunu öğrenmeniz gerekiyor öncelikle. Yani siz e, hizmet etmedikçe, yardımcı olmadıkça, adım atmadıkça ya da e, karşınızdaki kişilerin isteklerini yerine getirmedikçe e, bunların size yapılmasını sağlayamayacaksınız diyor. Ha, gelecekte böyle bir potansiyel var ama bugün değil, bugün öncelikle siz bunları yapmalısınız. Ancak ondan sonra e, buna ulaşabileceksiniz diyor. Evet, gelelim son olarak hayalleriniz, hedefleriniz neymiş, onunla ilgili gündeminiz. Evet, İmparatoriçe kartı. Şimdi duygulu, tutkulu, zarif bir kadındır. Belki de böyle bir kişiye e, ulaşmak istiyorsunuz ya da hayatınızda böyle bir kişi olsun istiyor olabilirsiniz. Ya da zaten vardır, biliyorsunuzdur, tanıyorsunuzdur, e, partnerinizdir vesaire. Hani ona ulaşmak istiyorsunuzdur. E, onun haricinde tabii ki e, ilişkilerde tutku, yani derinden bağlılık vesaire, bu konuları da ifade ediyor elbette. Hani partnerinizle yeniden belki de aynı o tutkulu günleriniz olsun istiyor olabilirsiniz. Ya da tabii ki yine partnerinizle böyle bir durumunuz vardır. Bunu doya doya yaşamak istiyorsunuzdur mesela. Birlikte olmak istiyorsunuzdur. Birlikte vakit geçirmek istiyorsunuzdur. Onun haricinde tabii ki bolluğun, bereketin kartıdır İmparatoriçe. Böyle bir yani duygusal bolluk, yani bundan da bahsediyor olabiliriz tabii ki burada. Onun harici maddi konularla ilgili olarak, yani hayatınızda herhangi bir şeyin, para da olabilir tabii ki ama başka bir şey de olabilir. Hani bunun bol hale gelmesini istiyor olabilirsiniz. Tabii ki İmparatoriçe kartı verdikçe daha fazla geleceğini söyler bize. Hani bolluğun, bereketin hani desteklersek, ılımlı tavırlar sergilersek ya da kaynaklarımızı, imkanlarımızı çevremizdeki kişilerle paylaşırsak hani bu zenginliğin, bolluğun geleceğini söylüyor. Mesela ilişkilerle ilgili olarak da siz gösterirseniz eğer sevginizi, daha boluyla size geleceğini, daha fazlasıyla size geleceğini söylüyor. Ya da işte para yardımı yaptınız diyelim ki, bunun da yine katlanarak size geleceğini söylüyor vesaire.
Şimdi tabii ki onun haricinde bakın İmparatoriçe kartı aynı zamanda İmparatoriçe dediğimiz kişi daha doğrusu cezalandırma yetkisine sahip bir kişidir. Yani böyle bir kudreti vardır bu kişinin. Siz de belki de çevrenizde cezalandırmak istediğiniz ve hatta bunu hak eden, gerçekten de hak ediyorlardır belki de böyle kişiler vardır belki de ama hani burada makul olun diyor. Yani sizi kızdırmış olabilirler ya da kırmış olabilirler vesaire. Ama burada bir düşünün. Siz acaba çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz bir şeyi ya da bir kişiyi görülmeyecek kadar çok uzağa göndermek ister misiniz? Belki de bu keseceğiniz cezayla birbirinizden çok fazla uzaklaşacak olabilirsiniz. O yüzden öncelikle bunu bir düşünün, tartın. Ondan sonra bu konuda kararınızı verin diyor. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabiliriz ya da ikinci gündemimiz olarak da alabilirsiniz. Dünya kartı çıkmış. Şimdi dünya kartı hayatımızda bir sürecin tamamlandığını, başka bir sürecin başladığını söylüyor. Yani bir sayfa kapanmıştır, yeni bir sayfa açılmıştır. Bunlar olumlu şeylerle de ilgili olabilir. Bizim istediğimiz, tercih ettiğimiz şeylerle de ilgili olabilir ama istemediğimiz şeylerle de ilgili olabilir. Her ne olursa olsun bu yeni yol üzerinde kendinize güvenle, inançla hareket edin diyor. İnançla yürüyün burada. Çünkü burada bazı ufak tefek hatalar yapılabilir ya da istenmeyen bazı şeyler olabilir ama siz genel olarak bu yol üzerinde sanki korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz kendinizi. Yani bunların çok önemi olmayacak diyor. O yüzden buradan içinize dönük olmayın, aktif olun diyor, sosyal olun diyor, içinize kapanmayın. Burada kendinize güvenin ama egonuzu da öyle çok şişirmeyin diyor. Bu yeni süreciniz sizin için oldukça iyi olacak, merak etmeyin diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların size verdiği mesaja. Sormak zeki olanın işidir. Öğrenmek isteyenin, yanlış anlaşılma ihtimalini hesap edenin. İletişime istekli olmak bizim anahtarımız olabilir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.